Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan özel ve güzel muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve çok güzel, çok özel oyuncumuzun en tatlı ve en güzel görüntülerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel, en güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.